Merhaba Adana takipçileri, ben Muhammed Yiğit. Bugün sizlerle GTA San Andreas oynamayacağız. Ne mi yapacağız? Tabii ki de. Siz diyordunuz ki şuradaki ortadaki fareyi nasıl yaptınız? Tabi demediniz öyle bir şey. Ben de eğer isteğine göre yapacağım. Hemen uzatmadan, vaktinizi almadan yapacağım. Eğer istiyorsa, eğer daha fazlasını öğretmemi istiyorsanız yorum yapın. Küfür etmeyin yani. Eğer etmemek, yorum da yapmamak istemiyorsanız hiçbir şey yapmayın. Videoyu izleyin de ne yaparsanız yapın, bana ne. Yani sadece onu söylemek istedim. Hadi neyse. Hemen şu ortadaki şurada özellikler diyor. Şurada özellikler diyor. Ona basıyoruz. Pardon, yanlış oldu. Şurada bir dakika, ben hemen göster sizin görmeniz için de. Ah. Şurada bir dakika. Ah. Ah. Şuradan hemen hop, ayarlar yazıyor. Tamam mı? Denetim masası her yerde var. Denetim masasına basıyoruz. Denetim. İlk başta sizde de böyle bir şey çıkacak. Bir dakika göstereyim. Böyle bir şey çıkacak değil mi? No no no. Öyle bir şey çıkıyor da normalde burada yazıyor ki sol köşeye bakın. Yazıyor ki klasik görünüme geçiş yap. Ona bas. Ben hep onu yapıyordum da bazen böyle oluyor. Sonra aşağı gittiğinde fare. Bakın burada fare var. Fareye basıyoruz. Ben şu an davul çalıyor. Fareye bastığımız zaman işaretçiler. Bakın şurada, şurada, şurada en üst köşede, ben bunu kımıldatabiliyorsam sizin görmeniz için. <clears throat> Evet, gördüyseniz en üstte işaretçiler yazıyor. İşaretçiler. Burada istediğiniz her şey çıkabiliyor. Şöyle göstereyim. Böyle istediğiniz, bir dakika. Böyle istediğiniz şeyler çıkıyor. Alta gittiğiniz zaman böyle şeyler de var. Bir dakika. Sizin görmeniz için ışığı kapatayım istiyorsanız. Tamam. Bir dakika. Böyle işaretler çıkıyor. Mesela bunda böyle soru işareti. Acaba böyle mi olsa? Siz tabi görmüyorsunuz. Sonradan ben göstereceğim. İşte bir dakika. En altı getir.
Gördünüz mü? Soru işareti var. Şu en alta bakarsanız soru işareti. Hemen onu yapmak için farklılığı kaydet diyoruz. Ona bastığımız zaman tamam diyoruz. Sonra farklılığı gene kaydet diyoruz. Bir dakika. Artık yardım. Mesela böyle bir şeye basınca o çıkacak. Yardım seçti. Ona eğer istiyorsanız yardım seç değiştirmek istiyorsanız da hemen burada ne yazacağımızı hemen göstereyim onu da. Burada altta inelim. Bu nedir yazıyor. Bu nedir? Bir dakika, olmadı. Niye olmadı ben de bilmiyorum. Bir dakika, bu oluyordu. Onun üstüne iki kere bastığımızda böyle size bir sayfa çıkıyor. Kocaman. Bakın burada bir sürü bayağı bir şekiller var. Bir dakika. Burada öyle bir şekiller var ki bayağı bir, yani saysam 70 tane fazla var. Güncellediğin zaman da zaten bayağı bir çıkmış. Bu kadar değil yani. Ben bu kadar görmemiştim de. İstediğimi seçeyim bir tane. Nasıl olsun? Mesela bir şey öğrenmek istiyorum. Nasıl olsun? Hemen seçeyim. Yok. Banana olsun. Banana. Yani muz olsun. Bayağı bir güzel. Muzu seçiyorum. Farklılığı kaydet diyorum. Altta bir şey çıkıyor. Tamam diyorum. Evet diyorum. Artık böyle şey çıkıyor. Eğer benim gördüğümüz davulu değiştirmek istiyorsanız aynı taktiği davula basıyoruz. Sonra bir tane hangisini seçelim? Normal klasik bir tane yapalım. Şurada benim yok lan, şunu seçelim. Onu bir dakika oğlum. Heh, altın oldu. Bir dakika. Siz görün. Altın oldu. Şimdi farklı kaydet dediğim zaman evet. Niye olmadı? Bir dakika. Olması lazım. Olan. Bir dakika ben. Hemen. Bir dakika. Ne? Bir dakika. Heh, varsayılan kullan diyoruz. Varsayılan. Varsayılan kullan dediğimiz zaman yok lan, bu değil lan. Ay. Ha, uygulaya basacağız. Sonra uygula bastığımız zaman oluyor. Mesela buna bastım. Uygula. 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 Artık bu oldu. Mesela o altını tekrardan basalım. Uygula dediğimiz zaman Uygula, bakın altın dönüyor. Şuraya bakarsanız altın dönüyor. Uygulaya basıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi buna basacaksanız da böyle şekilleri değiştiriyorsun. Daha iyi anlama. Bütün hepsini değiştirdi, güzelce yaptığınız zaman şekiller ortaya çıkıyor. Bence uygulama olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Yani başka sefer başka şey göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Evet, dakika, kendinize iyi bakın.